Bu bir kanser, sosyolojik bir kanser. Daha önce Orta Çağ'daki karanlık çağda da Batı'nın sonunu getirmişti ee, ve onları batırmıştı. Daha sonraki yüzyıllarda da birkaç defa bu kansere yakalandılar. Yine bu kanserle öldüler. Son tahlilde bakıyoruz ki ırkçılık kanseri yeniden sarıyor Avrupa'yı. Hali hazırda ırkçılık kurumsal da artık zaten birçok ülkede. Yani Fransa'dan bahsediyorsunuz, kanunlar yazılmış kurumsal bir ırkçılıktan. Yani bunu kanser etkisinden kurtulmak için, E, verdiği zararlardan hafifletmek için bunu kanunlaştırdılar ırkçılığı. A B D'de öyledir, Amerika'da öyledir. Irkçılık kurumsaldır yani. Bu ırkçılık kanseri o kadar tehlikeli bir noktaya getire geldi ki Avrupa'yı sarıyor. Temennimiz o yönde ki inşallah Batı'nın sonunu bu ırkçılık kanseri getirecek ve bunu manşete alalım. Faşizm kanseri Avrupa'yı sarıyor diyelim. Bakalım, faşizm kanseri Avrupa'yı sarıyor diyelim ve hemen hızlıca devam edelim efendim. Pandemi, salgın döneminde önemli umutlu haberlerden biri. Ameliyat yükünü üstlenen girişimsel radyoloji ekipleri var. Ne kadar güzel işler yapıyorlarmış. Mikro cerrahi ile hayat kurtarıyorlar. Profesör Doktor Özgür Kılıç Kesmez mücadelelerini yirmi dört T V'ye anlattı.
Sadece ellerinizi kontrol ederek milimetrik şeyleri oynatarak e, beyindeki üç milim baloncuğun içerisine girip onu doldurmanız gerekiyor.
O milimetrik hesaplar hayat kurtarıyor. Girişimsel radyoloji damar tıkanıklıklarına deva alıyor.
İşte ciltten bir iğneyle girerek bu e, anjiyo cihazıyla görüntülemeyi yaparak ilerliyoruz. Dolayısıyla çok küçük aletleri kullanmamız lazım.
Pandemi sürecinde hastanelerin yükü arttı. Pek çok kritik ameliyat erteleme sürecine girdi. Ancak Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde bu durum çok daha farklı. Girişimsel radyoloji bölümü salgın dönemindeki ameliyat yükünü üstlendi.
E, hastalığı geçirme esnasında veya sonraki dönemlerde insanlarda pıhtılaşma biraz daha fazla görülüyor. Hem beyin damarlarında, yani inme dediğimiz hadiselerde, hem de bacaklarda.
Girişimsel radyoloji ünitelerinde son teknoloji ekipmanlar kullanılıyor. Özellikle de hastalarda yaşanan tıkanıklıklara milimetrik hesaplarla müdahale ediliyor. Koronavirüs kaynaklı damar tıkanıklıklarının çaresi bu operasyonlarda bulunuyor.
E, X ışınlarıyla görmeyi sağlıyoruz. Ulaşacağımız hedefleri görerek gidiyoruz. O yüzden anjiyo cihazlarını kullanıyoruz. Bu üzerimdeki kurşun önlük. Bunlar bizim için negatif tarafları. Bunu gün boyu taşımak zorundayız. Yani üç beş kilo bir ağırlığı var. Bizi X ışınlarından koruyor. Çünkü sabahtan akşama kadar biz içerisindeyiz.
Bu yöntemle tedavi edilen hastalar ameliyat sonrasındaki sancılı süreçleri yaşamıyor. Her biri birkaç saat içinde taburcu ediliyor.
Genel anestezi e, vermiyoruz. Dolayısıyla yoğun bakımlarda yer işgal etmiyoruz. E, servislerimizi hastalarımızı e, dört ile altı saat arasında tutup e, taburcu edebiliyoruz. Genelde yürüyerek evlerine gidiyorlar.
Profesör Doktor Özgür Kılıçkesmez'in koronavirüs geçiren hastalara bir de uyarısı var.
Koronadan iyileşip taburcu olmuş olabilirler. Ama böyle ani bir soğukluk, güçsüzlük olursa, e, hastaneye başvururlarsa bizler de diğer meslektaşlarımızla birlikte tabii ki yardımcı oluruz onlara.